Selam kankalar, ben Gables ve bu videomuzda tekrardan Roblox'ta Squid Game oynuyoruz, evet. Geçenki video aşırı derecede beğenildiği için tekrardan çekmeye karar verdim ve oyuna o kadar çok şey getirdiler ki. Kardeşim alt tarafı sana tekme atıyorum. O zaman bu videoda da artırıyorum ve sizden tam bin beş yüz like bekliyorum, evet. Hocam sen kimsin? O zaman like attığınıza göre iyi seyirler dilerim. Evet kankalar, oyuna başladık ve oyunun başından sonuna kadar yapmanız gereken her şeyi tek tek açıklayacağım. İlk oyunumuz biliyorsunuz ki yeşil ışık kırmızı ışık ve yapacağınız tek bir tane şey var. Şuraya çıkacağım, buraya çıkmayı çok seviyorum çünkü. Hop. Elime bir kum alıyorum. Bakın biraz geriden geleceğim çünkü çok önden gidersem bana direkt saldırabilirler. Bir şey fark ettiniz mi? Arkadaşlar Yuji, Gojo, Megumi. Nasıl bu kadar denk gelebilir? Guys come here. Yuji, Gojo, Megumi. <laughs> Ya bak arkadaşlar, ben buna vuracağım kankalar. Bakın ilk başta elemeye çalışacağız onu. Hayır, arka kısma götür, oraya getirme. Ay ben yapacağımı biliyorum sana, bekle. Red light. Kardeşim yaralısın sen, bana nasıl vuracaksın? Ne yapıyorsun kardeşim? Yuji. Arkadaşlar böyle olmaz ama bakın hepimiz yaralıyız. Kankalar J J K takımı kuruyoruz. J J K team. <laughs> Ne oluyor be? Oğlum duvarın içine adam çıktı. Arkadaşlar bana da yapın, bana da yapın. Nasıl yapıyorsunuz? Aha. Abi basamıyorum, yaralı olduğum için basamıyorum. Evet, sıradaki oyunumuz kurabiye oyunu kanka. Gelin gelin buraya gelin. Herkes agresif diyor kankalar ama ben agresif değilim. Gojo Satoru. Evet bakalım ne çıkacak, çok merak ettim kankalar. Lütfen Mona Lisa çıkmasın abi, lütfen. Tamam, kolaydı arkadaşlar. Bakın ne kadar sürede yapacağım. İzleyin şimdi. Birine Mona Lisa çıktı mı? En sondaki Mona Lisa çıkmış kanka. Hop hop. Hop. Hocam kırıldı ya, niye öyle oldu? Kankalar bana da Mona Lisa çıktı ve izleyin bakalım nasıl yapmışım. Arkadaşlar no no. Arkadaşlar hemen yapmam lazım. Ya ne yapıyorsun? Ama ben agresif değilim. Yes! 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 İşte bu. Bakalım arkadaşımız Mona Lisa'yı yapabilecek mi? Çok merak ediyorum. Beyler herkes buraya baksın, Mona Lisa var. Bakın buraya çıkmanın taktiğini öğreteceğim size. Buraya geliyorsunuz. Ardından buraya zıplıyorsunuz. Hop. Hemen buraya zıplayıp çıkabiliyorsunuz. Hatta buradan buraya da çıkabilirsiniz. Hop. Hocam dans time. Bakın biri gelmiş. Evet, sırada fight diyeceğiz kankalar. Herkes birbirleriyle fightlayacak ve size çok güzel bir taktik göstereceğim. Kankalar videoya devam etmeden önce size çok güzel bir fırsattan bahsedeceğim. Eğer benim açıklama kısmında verdiğim linke tıklayarak kayıt olduğunuz zaman buradan da kategoriler Roblox ve Robux kısmına basarak bu arayüze geleceksiniz. Buradan kankalar on kişi alışveriş yaptığı zaman bir kişiye bin iki yüz Robux değerinde bir Hediye olacak. Ve şu anda yüzde elli indirim var. Bence kaçırmazsanız çok iyi olur. O zaman hadi videoya geçelim. Bandaj oyundaki en iyi şey kankalar. Benim skillim kankalar bandaj. Bandaj almanız kesinlikle çok önemli. Bakın ben bandajımı sarıp alıyorum mesela. Arkadaş bana bandaj verdi. Bende de var ama yine de alacağım. Bandaj alın çünkü en hızlı dolduran şey bandaj ve bayağı bir fightlayabilirsiniz kanka. Şimdi yapmamız gereken şey tab tuşuna basıyoruz. Telefonda olanlar yine açabilir buradan basarak kanka. Ardından en çok win olan adamı buluyoruz. Evet, on yedi win olan var. yirmi sekiz win olan var. Şu anda yirmi sekiz win olanı öldürmek istiyorum kanka. Çünkü ileride bana çok zorluk çıkartacak. Kim o? Evet, şuradaki gördüğünüz gibi yirmi sekiz win'i olan arkadaş bu kanka. Hemen soda alıp oraya gideceğim. Bakın iki tane şey var, tamam mı? Bir çatal var, bir de soda var kankalar. Eğer çatal alırsanız sürekli belirli bir güçte olur. Eğer soda alırsanız ilk darbe çok güçlü olur kankalar ama sonra hasarı azalır. Eğer çatal alırsanız her zaman sabit ama biraz daha güçlü olur sodadan kanka. Ben soda alıyorum çünkü ilk vuruşum güçlü olsun istiyorum. Evet, nereye gitti arkadaşımız bakalım. Evet, burada Purple Guy'ımı burada kanka. Purple Guy'ı öldüreceğim şimdi. Gel buraya gel. Ben Türk olduğunu düşünüyorum. Omar Kaya yazıyor çünkü kanka. Evet, orada. Şimdi muhtemelen yukarı çıkacak kanka. Evet, bunu bana yapacağını tahmin etmemiştim. Hemen bandaj sarıyorum gördüğünüz gibi. Ömer'e saldıracağım. Hop! Bakın Ömer kardeşim nasıl kaçıyor bak. Üzgünüm Ömer ama seni öldürmek istemezdim. Şu kız da bana vurmuştu, hatırlıyor musunuz? O yüzden her türlü bunu öldüreceğiz kanka. Hop! Bunu da öldürüyorum. üç, iki, bir. E kaçıyor kanka. Hop! G G's. üç, iki, bir. Hadi görüşürüz.
Hello there.
Hop! Sen kimsin be? bir. Hemen yukarı çıkıp bandaj basmam lazım. üç. <laughs> Ne yapıyorsun? Hop! Sen mi bana vuruyordun kardeşim? bir, iki. Bak arkadaşlar kaçıyor, hiç sevmiyorum runner'ları ya. Yok hayır, bunun daha kaçacak çok yolu var ya. Neyse kaçtı, yapacak bir şey yok. Oh kankalar çok iyi. İki kişi öldürdüm ve o iki kişi teamdi zaten. Şimdi yirmi altı win'i olanı eledik kankalar. Şu anda on yedi win'i olan kaldı. Eğer on yediliği de elersek bizim işimiz daha kolay. Hide and seek kanka. Hide and seek en adil olanı bu arada. İp çekmeyi seçerseniz kanka, ip çekme her türlü şans oyunu. Çünkü eğer takım kötüyse her türlü kaybediyorsunuz. O yüzden kesinlikle hide and seek. Ha bu arada ben videoda ilk defa hide and seek oynuyorum. Çok eğlenceli oyun. Görürsünüz şimdi hide and seek'lere kazanmanın yollarını göstereceğim size. Şu empty users nerede? Burada kanka, bunu elememiz gerekiyor gördüğünüz gibi. Benimle aynı level ve bayağı iyi oynuyor. Evet, hadi başladık. Kardeşim sanki sıkacaksın ya. Ne tutuyorsun öyle? Evet, hadi bakalım. Çeviriyoruz kanka. Lütfen kırmızı gelsin. Hadi. Kırmızı ver, kırmızı ver, kırmızı ver, kırmızı ver, kırmızı ver, kırmızı ver. Hayır, hayır. Neyse kanka, hazır vermişken hemen göstereyim size. Bakın üst kata çıkıyorsunuz, hemen buraya geliyorsunuz ve bu kısımda burası yok ve burası da yok. Kanka bu anahtar bende yok. Burayı açtıktan sonra oraya girebiliyorsunuz ama ben tavsiye etmiyorum. Bence girmeyin. Şimdi bakın şöyle bir alanda şöyle bir yer var kankalar. Buraya gireceksiniz. Kızım ne yapıyorsun, gider misin? Kanka böyle bir alanda bakın yukarı kata çıktıktan sonra sağa dönüyorsunuz. Böyle bir alan var. Burada küçük bir yer var. Buraya giriyorsunuz ve ardından şu yukarı çıkıyorsunuz. Bakın bu yukarı çıktıktan sonra burada bekleyin kanka. Burası bence çok iyi bir yer. Bana kalırsa. Kapıya falan girmeyin. Kapıya girmek bence mantıksız. Hayır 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 hayır. Oo güzel. Buraya geldi gitti kanka. Geldi gitti. Hayır. Mantıklı demiştim.
Peşimi bırak kanka, dur. Hemen merdivenden inip kaçmam lazım. İzimi kaybettirmem lazım. Hemen iki kere vurdu, hemen bandaj basıyorum kanka. Tamam, bandajı bastım. Hemen bunu aldım. Hemen gelirse iteceğim, tamam mı? Push elimde olsun kanka. O ne be? Hayır, sakın açmayın. Bakın az önce o kapıdan vurdu ve eğer o kapıyı açarsam muhtemelen saldıracak bana. Abi lütfen lütfen. Hayır hayır hayır. Oo. Boy. Oo. Arkadaşlar peşimi bırakmıyor, peşimden geliyor. Hayır. Koş koş koş. Hayır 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 hayır. Oo. Push yap, push. Hayır, itemedim. Bakın aynen dodge atmamız gerekiyor. Aha, dodge attım. Çabuk çabuk çabuk, koş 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 koş. Abi her yerdeler, her yerdeler. Merhaba. <laughs> Hiç yokmuş gibi. Hayır ya abi, sayıları çok fazla kankalar. Ben baş edemiyorum bunlarla. Koş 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 koş. Bakın peşimden geliyorlar. İteceğim şimdi bakın. Şu tarafa doğru çekeceğim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. Bakın ittim, gördünüz. Evet, çok fazla dalıyorlar. Hayır. Bakın hemen üst kata çıkmam lazım. Şuradan gidiyordum. Hemen bandaj alıyorum. Oo hocam o o. Aha, oraya itebilirim, evet evet. Hadi hadi hadi. Oh! Aha, buraya saklanabilirim, evet. Şş, bandaj basmam lazım, evet. Evet, bekliyorum şu anda. Evet, lokasyonum belli oldu sanırım. Bu kırmızı falan çıkıyordu kankalar. Sanırım sadece e, görebiliyorsanız kırmızı bir şekilde gözüküyor. on beş saniye kaldı. Şu an öldürmeyeceklerini düşünüyorum. Öldüremeyeceklerini düşünüyorum daha doğrusu. Evet, gelmiyor şu an, gelmiyor. Evet, on saniye kaldı zaten. Ben direkt saldırıyorum kankalar. Eğlenceli olur saldırmam. Gel. Oh, ne oldu lan? Hadi vur vur vur. E, e, niye vurmuyor kanka? Niye vurmuyorsun? Arkadaş falan mı olduk? Eee, bak şimdi vuruyor arkadaşlar, gördünüz mü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oyuncu kaldı kanka. sekiz oyuncu kaldığı için çok iyi. Evet, sıradaki oyunumuz kanka ip atlama ve ip atlama zamanında çok zordu. Sonra nerf getirdiler kanka. Kolaylaştırdılar. Kolaylaştırmadan önce var ya, imkansızdı yapması. Şimdi size göstereceğim ip atlama nasıl oynanılıyor. İp atlamada kanka çıkabileceğiniz iki yer var bakın. Bir şöyle hop, buradan böyle çıkabiliyorsunuz kanka. İkincisi de bunun üzeri. Bakın. Hop. Şöyle geliyorsunuz ve ardından ben yalnız çıkamadım şu anda. Tekrar gösteriyorum. Evet, bunun üzerine çıkabiliyorsunuz kanka. Ha ha ha. Bir de şöyle campfire bug'ı var kanka. Arkadaşınız campfire alıyor. Sonra biri campfire'ı giriyor ve ardından hop, gördüğünüz gibi böyle geçebiliyor. Ben şimdi yapmayacağım kanka, çünkü size nasıl geçildiğini göstereceğim. Ben öyle bug yapmayı seven insanlardan değilim. Bug yapmadan göstereceğim size nasıl yapacağınızı. Hadi artık geçin. Bunun üzerine çıkmak istiyorum. Evet, çıktım. Tamam. Hocam bir şey diyeceğim. Ben en son kızın üstü dedim. Ne ara buraya geldim? Evet, ben burada dans etmeye devam edeceğim. Millet yapmaya devam etsin. Hadi yaparsın hadi. Hadi. Hadi Soska yaparsın. Başarısın adamım, sana inanıyorum. Hadi. Çok iyisin. Devam. Oh! <laughs> Hocam ayak kırıldı. Oo, herkes düşüyor. Herkes düşüyor. Oh! <laughs> Uçtu. Hadi kızım yaparsın. Hadi zıpla.
Hadi sen yaparsın, bak sana inanıyorum. Nice oğlum. Nice. <laughs> Hayır. Kankalar yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Bakın bu arada bunlar adil oyuncu değil kankalar. Bunların hepsi bug yaparak kazandı. Bu oyunu hak etmiyorsunuz. Kesinlikle hak etmiyorsunuz. İp geldiği anda hop ileri gidiyorum. Bakın atladım. Geldiği anda zıplıyorum ve A'ya basıyorum. Çünkü A dedi bakın. Hop tekrar zıplıyorum, A'ya basıyorum. Tekrar geldi. Hop yukarı bakıyorum. Tekrar zıplıyorum, A dedi, tekrar basıyorum ve buradayım gördüğünüz gibi. Bu kadar basit oyun kanka. Yapacağınız çok bir şey yok. Siz bu arada hiç iyi oyuncu değilsiniz. Siz sadece adil olmayan oyuncularsınız. Evet, bütün yüksek win olanlar gitti. Bunların üç win'i var kankalar. Herhalde win alabilirim. Şu anki oyunumuz sadece cam. Cam oyunu çok sıkıntı. Çünkü tamamen şans oyunu ve adil değil. Ben istemiyorum abi ya. Hayır, adil değil ki kanka. Şans oyunu ne ya? Yani oyuncular için hiç adil değil. Ben belki çok iyi oynuyorum ama şanslı bir insanım. O zaman kazanamıyorum. E bu adil mi şimdi? Değil. Bunu demek istiyorum kankalar yani. Cam oyunu o yüzden kaldırılmalı bana kalırsa. Cam oyunda şöyle kankalar. Robux'unuz yoksa sıkıntı. Çünkü camların yerini göremiyorsunuz. Benim yok yani. Ben şimdi bunları bekleyeceğim kankalar. Yani ne yapacağım? Önden gitmelerini bekleyeceğim. Evet, önden gidin lütfen. Yüksek ihtimalle gitmeyecekler. Ve önden gitmedikleri için ne yapacağım biliyor musunuz kankalar? Sürenin sadece ama sadece bir saniye kalmasını bekleyeceğim. Ardından koşarak geçeceğim. Çünkü eğer ben bunların önünden gidersem yüksek ihtimalle kankalar cam kırılacak, ben düşeceğim ve bunlar geçecek, bunlar kazanacak. Ben bunun olmasını istemiyorum. O yüzden bunlar hiçbir türlü geçmezse bir saniye kala yapacağım kanka. Go. No. Sen git, ben niye gidiyorum? I don't... Evet, herkes bekliyor yani. Beklemek zorunda gibi. Kimse kaybetmek istemiyor. Ben videodayım diye özellikle kaybetmek istemiyorum. Evet, adam Guardian itmeye çalışıyor. Şu an elimde itme özelliği, itme perk'ü olsaydı yani kanka şu elimde olan şeyi alsaydım yüksek ihtimalle itebilirdim. Çünkü itiyor yani. Tam uca geldiğinde çat diye vururdum aşağı düşerdi ama almadım. Çünkü bandaj kesinlikle daha önemli kanka. Ee böyle bekleyecek miyiz? Neyi bekliyoruz abi? Megumi Fujiko. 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 Abi elimde soda var, bari bir içeyim ya. Of. Tamam, hazırım. Her türlü atlayacaklar ki kanka. Bakın böyle durumlarda siz atlamayın. Sürenin azalmasını bekleyin. Karşı taraf her türlü atlayacaktır. Bakın. Çünkü her türlü ölmek istemiyorlar. O yüzden her türlü atlayacaklar. İzleyin şimdi. otuz saniye kaldı mesela. Bir anda bodoslama girecekler. Bakın şu an mesela cam oyununda garantilemiş oluyorum. Ve hiçbirinde yüksek ihtimalle vurma skill'i yok. O yüzden rahatım. Evet, hiçbiri düşmedi bu arada. Ben çok şanssız bir insan olduğumu düşünüyorum kankalar. Evet, bayağı yaptılar yani. Hiç, hiç kırılmadan yaptılar. Kankalar şimdi sıradaki oyunumuz karınca oyunu ve öldüm. Bu ikisi team olacak. Evet kankalar, sıradaki oyunumuz karınca oyunu ve çok sıkıntı. Benim için aşırı sıkıntı. Neden biliyor musunuz? Kankalar bunlar team olacak ve karınca oyununda eğer takım olurlarsa yüzde yüz kaybettiniz. Keep playing. Devam edin kankalar. Evet, herkes keep playing'e verdi. Birinci olmak istiyorum ama birinci olmam gerçekten çok zor. Düşünüyorum, düşünüyorum nasıl kazanabilirim, ne yapabilirim? Kankalar karşımda iki tane oyuncu var ve ikisi de takım. Keşke camda biri gitseydi de diğeri kalsaydı ya. O zaman her türlü bir versus bire kalacaktık. Şu anda teamer oldukları için çok yüksek ihtimalle kaybedeceğim kankalar. Bu arada buradan gidebiliyorsunuz. Yani görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum ama buradan random dolaşabiliyorsunuz böyle yerlerde falan. Çok güzelmiş. Ben bunu sonradan fark ettim. Burası bayağı iyi bu arada. Baksanız abi, istediğim gibi dolaşıyorum ya kafama göre. Hayır!
Ölmedim ha. <laughs> Kankalar, yapmam gereken şey aklıma geldi, tamam. Şimdi bunlar takım olacağı için her türlü odada bana saldıracaklar. Diyelim ben birini tuttum, diğeri bana saldıracak ve her türlü öleceğim kankalar. Yapmam gereken şey şu. Ya itip oyalayacağım, zıplayıp oyalayacağım. Bakın çok yüksek ihtimalle ya bir diyecek ya da iki kişi diyecek bir odaya. Eğer iki kişi derse kankalar, birini daha odaya girmeden boğazlamam gerekiyor. Ancak o zaman hayatta kalabilirim. Çünkü bu ikisi takım olduğu için her türlü bana saldıracaklar. Ve ikisinde üç birini var bu arada. Hemen şu karşımdakini tutmayı planlıyorum. Çünkü bu yurdu et dedi. Bayağı bana targetlanacak kankalar. Beni öldürme peşinde yani. Ee, bakalım ne yapabiliriz. O arkadaşımız çok yüksek ihtimalle bu arkada. Şimdi hemen push yapacağım. Boğazlayacağım bir şekilde. üç, iki, bir. R, Q. Evet, şu an bekliyorlar kankalar. Çok zekice bir hareket bana kalırsa. Evet, beni tutmaya çalışıyorlar. Tut onu, tut. Şu an öldürmeye çalışıyor, bana dalmıyorlar. Kankalar bir şekilde zıplaya zıplaya hayatta kalmayı başardım. Let's team. Let's team. Böyle durumlarda her türlü bir takım edinmeniz gerekiyor. Kankalar gördünüz mü? Böyle durumlarda takım edinmeniz çok önemli kankalar. Çünkü bir şekilde takım edinmezseniz her türlü ölürsünüz kankalar. Bakın ben bir ara üç versus bir kazanıyordum. Evet, gördüğünüz gibi yeni kısım bu. üç tane seçeneğiniz var. Ya çatal, ya bıçak ya da şişe alıyorsunuz. Kesinlikle çatal alın kankalar. Çünkü çatalın hasarı sabit ya. Bayağı fightlayacağız bu oyunda. Evet, bu siyah arkadaşımızı saldıracağız. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bayağı kavga falan ediyoruz yani. Evet, şimdi bu arkadaşı dalacağız kankalar. Savaş taktikleri şunlar. Hop, gördüğünüz gibi bir. Evet, bana vuruyor. Ee, sanırım bana saldırmaya çalışıyor hepsi. Bir şekilde canımı çoğaltmam lazım. Kabul etmedi. Kankalar şu anda bir versus iki, evet. bir, iki. Gördünüz mü, hemen kaçıyorum. Hop, ardından vuruyorum. Tekrar kaçıyorum. Gel hadi, gel gel gel. Lan hem iki versus bir atıyorsun hem saldırmıyorsun ya. Var mı böyle bir şey? Gelsene hadi. Oo kankalar böyle olmaz ya. İyi tamam, bunu sen istedin, gel. bir, iki. Olamaz, çok kötü, çok kötü. Şu an canımı yükseltmeye çalışıyorum kaçarak. Evet, yakalamaya çalışıyor beni. Bakın şu an kovaladığı için çok şanslıyım. Herkes bana saldırıyor. Çok iyi. Bakın alan da daraldı şu an. Her türlü savaşmak zorundalar. Kankalar hala bana saldırmaya çalışıyorlar. bir, iki. Bakın böyle vurursam çok daha iyi. Tekrardan vurmaya çalışacağım şu anda. Güzel. bir, iki. Hop. üç, bir, iki. Vuramadım. Bu hala bana dalmaya çalışıyor. Evet, hala bana saldırıyor bu arada. Evet, muhtemelen ölebilirim bu arada. Abi öl artık ama ya. Kaç tane vurdum sana.
Ya sen de git Allah Allah. Aha öldürdüm. Hele şükür. Kankalar yarım saattir kaçıyor. Güzel takım derim kankalar. Güzel takım yaptı değil mi? <laughs> Is disconnected the game. Evet kankalar, hiçbir şeyle dövüşmeye hazır mısınız? Havayla dövüşeceğim kankalar. Çok zor olacak ama olsun. Havayı yenebilirim bence. Gel buraya hava. Havaya şöyle bir sağ kroşe. Bir tane de şöyle. Hop. İşte bu kadar. Bir tane de şöyle, bir tane de böyle. Bu kadar kankalar. Çok kolaydı. Havayla dövüştüm ve galip ben geldim kankalar. Bu kadar zorlu bir rakip hiç savaşmamıştım ama olsun. Hazır mısınız? Tüm paralar bizim kankalar. Bu kadar parayı ne yapacağım bilmiyorum ama yüksek ihtimalle speed'e basacağım, evet. En mantıklısı olabilir. Oh. Ya kardeşim hem kazandım hem de bana silah sıkıyorsun. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Bu frontman'den korkuyorum abi. Bu frontman gerçekten tehlikeli bir adam. Oha altı yüz altmış yedi milyon. Kankalar ben paranın dibine vurdum, evet. Paranın dibine vurdum. Son devime geldim. Artık kapıyı açayım da. Şöyle paraları dökeyim ve... Yalnız bir şey diyeceğim. Işıklandırmayı çok iyi yapmamışlar mı? Ben çok beğendim. Ben yapamazdım bu ışıklandırmayı. Animasyonları da çok iyi. Ah be, para varmış beyler. Paranın üstüne yatmak da hayalim beyler. Bir gün yapacağım, YouTube'dan kazanabilirsem. iki yüz on üç milyon. Hayır, iki yüz on dört milyon. iki yüz on dört milyon won aldık kankalar ve artı bir power roll aldık. Hazır mısınız? Çevireceğiz, hadi bakalım hep beraber. Hemen bir tane power roll yapacağım kankalar. üç, iki, bir. Hadi oğlum, hadi oğlum, lütfen bakın videodayım. Ne olursun bir tane güzel bir şey çıksın artık ya. Tam tamına on yedi kere power roll yaptım ve çıkan tek şey bu kankalar. Başka hiçbir şey çıkmadı. Sadece girip milletin poposunu tekmeliyorum. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Hızlanabilirim kankalar. Gördüğünüz gibi speed'e bastım ve bir milyar, yani bir milyar won yaptığım zaman dash level yapıp dash'i açacağım ve aynı T S V'deki gibi bayağı dash falan atacağım kankalar. O zaman kendinize iyi bakın kankalar. Bir dakika, sen dört yüz elli altıdan kaçan adam değil misin? Eğer bin beş yüz like verirseniz bu kaçan adamı öldüreceğim. O zaman kendinize iyi bakın kankalar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.